Bu adamı tanıyor musun sen, tanımıyor musun? Ha?
Tanıyorum.
Tanıyorsun. Elif'i sen mi kaçırdın?
Demek karına inanmayıp hala bu kadının yalanlarına inanıyorsun, öyle mi? Seni zavallı seni.
Yani bu adamla bir olup siz Elif'i kaçırdınız, öyle mi? Bana cevap ver Canan. Sadece cevap ver bana.
Ben bu adamı nereden tanıyorum biliyor musun sen? Leyla'nın bana işkence yaptırdığı adam o.
Doğru mu bunlar Leyla?
Elif nerede? Söyle. Nereden bileyim ben? Biliyorsun Elif nerede? Ne kadar safsın. Ne kadar safsın. İnanamıyorum bu kadar saf olduğuna. Davada kaybedeceklerini anladılar, Elif'i kaçırdılar. Ama gerçekten tebrik etmek lazım. Çok iyi rol yapıyorsunuz.